Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size efsane bir promo kod videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün iki tane kod paylaştım. Yani bu da ikinci oluyor. Demin bir tane kod paylaştım. İzlemediyseniz yorumlara link bıraktım. O videonu izleyen o kod da yani çalışıyor oluyor. Gidin o kodu da kullanın arkadaşlar. Arkadaşlar kod yani dediğim gibi çalışıyor Avrupa servisinde, bunu söyleyeyim ilk başta. Arkadaşlar kodu göstermeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neden en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar kod videoları paylaşmaya devam ediyoruz. Yani kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız kodların süresi bitmeden ilk alan siz olursunuz arkadaşlar. Yani kodları kaçırmazsanız iyi olur yani arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız şart arkadaşlar. İsterseniz hemen çok uzamadan kodu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce f f nokta river sitesine gidiyorsunuz. Buraya böyle hesaba giriş yapıyorsunuz. Sonra üç tane boşluk geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hesaba giriş yaptım. Orada yani isim gözüküyor. Şimdi arkadaşlar size kodu göstereceğim. Kodu ben daha önceden kopyalamıştım arkadaşlar. Kodu bu üç tane boşluklara yazıyorsunuz. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kodumuz bu arkadaşlar. Bunu bir yere kaydedin, yani bir yere yorumlara falan bir yere kaydedin, yazın arkadaşlar. Bir yere deftere falan yazın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen çok zaman kodu sizlerle beraber kullanalım. Tam bir confirm diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodumuz oldu. Ben niye bunları gösteriyorum arkadaşlar? Bilmiyorum, İngilizcem biraz kötü olduğu için bilmiyorum burada ne veriyor. Ama arkadaşlar bunlar gösteriyorum ben, bazı arkadaşlar inanmıyor. O yüzden deniyorum yani sizlerin karşınızda. O yüzden arkadaşlar kodumuz oluyor yani. Ee, videonu sevdiyseniz like atmayı ve abone kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz cansınız. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.